Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, bize gönderdiğin ilahi kelamında yer alan yüce maksatlarını anlama, aşk ve iştiyakı ve dahi istidadı ver. Kelamında seni tanımayı ve duymayı bize de nasip et. Allah'ım bize Kur'an'ı anlamaya muvaffak kıl. Allah'ım bize Kur'an konusunda öyle bir iman ver ki, ver ki karşımıza çıkan şeytanları akli ve mantıki delillerle susturabilelim. Kur'an'a olan imanımızın yanına muhalif hiçbir mülahaza sokulmasın. Sokulanlar da bizim imanımız karşısında eriyip gitsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttakin.